Gereksiz oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serhat, bugün sizlerle Minecraft saklambaç oynuyoruz. Rus ne oldu? Ne oldu? Çıktı. Şimdilik videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Ne blok olmuştum lan? Diamond blok oldum. Bir değişiklik olsun buna dedim. Diamond blok da. Niye seçtiysem artık ya. Başka blok ya nedir? Map'i isteyebilmek. Abi keşke şey taşı seçseydim ya. Şu taşlardan seçseydim. İlk onu seçtim. Sonra değiştireyim belki hiç bu map'te yoktu dedim. Ve şu an pişmanım. Aa ben çakılmışım. Aa. Koş koş koş, gir şuraya gir şuraya. Nasıl, acaba nasıl gözüküyor? Abi burada bulurlar ya. Ben şuraya çıkayım. Şöyle çıkayım ben şuraya. Gelecekler mi bakalım. Premium hesaptayım arkadaşlar bu arada. Aa. Ya, Minecraft reaksiyon almak zorunda kaldım arkadaşlar, size güzel videolar çekeyim diye. Hatta 8 abonem var. Kendimi kandırıyorum sanki ama. Bilmiyorum. Seviyorum. Seviyorum bunu yapmayı. Sanki kendimi kandırıyormuşum gibi oluyor ama. Hayallerim büyük ya. Keşke ünlü bir YouTuber olsam. Daha 10 abonem yok. Ne yapalım? Artık böyle. Oha. Bulan 5 kişi kaldı.
Burada
O kadar kusura bakmayın, geri geldim. Abi var ya. Bir işim çıktı. Ulan var ya, yakalanırsak GG. Daha kaç dakika var? 2,5 dakika falan var. Oo, bu da çakıl. Adamlar bizi bulacak ha. Sakın kıpırdama, sakın. Bu önünde de bir tane var. Şu mu artık, şu mu? Bilmiyorum hangisi.
Oo, 11 tane şey oldu. 3 tane saklanan oldu galiba. 11 tane aynen. 11 tane bulan oldu. Yok Seekers bilmiyorum. Her şey olabilir şu an. Ya abi şimdi anlamadım. 9 tane mi bulan var? 9 tane mi saklanan var ya? Bulamadım şimdi, anlayamadım. Seekers saklanan demek galiba. Aynen. 3 tane bulan var. 8 tane saklanan var. 1. Yok yok. 8 tane bulan var. 1 2 3 burada. 1 2. Aynen doğru doğru. Hiders. 2 tane saklanan kaldı. Beyler. Çok iyi yere saklanmışım galiba. Ulan. Önünde adamlar geçiyor şu an. Eyvah. Sakın kıpırdama. Sakın sakın kıpırdama. Abi bir dakika kaldı hadi be. Aldım aldım. Aldım oyunu hadi. Hadi ya. Hadi 46 saniye, 45, 44. Hadi. Ulan. Aldım oyunu. Bu salaklar göremedi beni. İyi ki bu taştan olmuş. Yoksa bulamazlardı. Yoksa bulurlardı yani, ne bulamazlardı ya. Kafam, beynim yandı. Bulurlardı yoksa. Hadi ya 10 saniye tamam. Kazandım beyler. 5 saniye kadar dans edeceğim. Za. <laughs> Ya. Saklambaçın ilk bölümünü çektim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Evet arkadaşlar ilk saklambaç bölümünün sonuna geldim. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın.